Hadi. Yolcular. Son bir dakika. Ve geldik.
Çinar geldik mi?
Geldik geldik.
Hadi gel. Teknemize gidelim. Aç kapıyı.
Nereye geldik ki bilmiyorum.
Dur ben çitlerini
Arkadaşlar durun ya, bir sorun oldu. <laughs> Neyse hadi gel kanki. Kanki? Kanki. <laughs> Hadi be kanki ya.
Bekle geliyorum kanka.
Hadi be.
Yanlışlıkla oyunum çöktü de.
Hadi be. Sen çevir.
Ben tekneye gittim bile. Gelsene. Ben tekneye gittim bile.
Gel. Gel buraya.
Ben gidiyorum valla tekneye he.
Gel yat buraya.
Kanka sen tekneye gitmedin ki.
Gel. Ben çıkarayım ben seni.
Arka
Yut ağzındakini.
neyse arka neyse.
Gel.
Hadi be doğru. Seni bekliyorum. Ben içine girdim vallahi, seni bekliyorum. Aha, oyunum dediğinde veriyor. Sonucu yerleştiriliyor dediğinde. Girdi.
Beni ay dur ya geleyim.
Hadi be kanka ya.
Jet baba bu taraf değil mi?
Evet o gemi. Biraz gemiyle geziye çıkalım yani, değil mi?
Hı hı.
Baksana ne güzel dışarısı da görünüyor.
Tabela kral.
Hay kırma. O tabelaları.
Aa, geldim. Oha sadece bize özel değil mi buraya?
Evet. Hem merdiven hem de ikinci katı da var. Gel gel havuz var.
Oh, havuz var. Gel lan buraya.
Hı hı.
Kulu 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 kulu. Çok güzel ama deniz de var. Deniz de güzel. Sandık var oha. Aa yiyecekler var. Şimdi paylaşacağız.
Dur.
Ben 10 tane kurabiye aldım. Sen de bir 10 tane kurabiye al.
Tamamdır. Aldım.
9 ekmek al.
Ben de aldım. Ay dur almadım.
Aldın mı 9 ekmek?
Aldım.
Şimdi
Ay almadım. Aldım.
10 kurabiye aldım. Bir tane daha. Sen de al.
Aldım.
Bir tane daha 9 ekmek al.
Aldım.
Sonra bir tane daha ekmek. Dur şunu paylaştırmamız lazım. 10. Şunu şuradan şöyle yapsak 7 7 he. Al şu bir tane 7'liyi.
Ya onu ben alacaktım. Lan.
Al. Gerisini koydum. Şimdi 9'u sen al.
9'u ben alıyorum.
Diğer 9'u da ben aldım. Bu 10'u da nasıl paylaşırız? 5 5.
Dur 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 dur. Ben yapayım. Ben biliyorum.
Heh.
Dur şunu 5 yapmamız lazım.
Tamam. Oğlum ben ayırdım zaten.
Nasıl ayırıyor?
Bak. 5 kaldı zaten. Onların hepsini sen alacaksın.
32.
Tamamdır. Senin kaç tane var?
Böyle. Ay akşam olmuş.
Tamam. Evet.
Ay aşağıda kalacak yer var değil mi ya?
Gel gel, var var. Bak.
Hayır aga, hayır hayır ya. Neyse uyumasını bekleyelim.
Ne güzelmiş ya. Sen dedin ki kanka yatıyorum ya, bekle bir.
Kanka ben yatıyorum, bekle. Bekle ben geliyorum hatta.
Tamam. Acaba tuvalet nerede ya? Çok sıkıştım. Tuvalet nerede acaba? Burada tuvalet yok. Dışarı yapabilirsiniz. Ama şimdi de sen çocuk ol, tamam mı?
Hayır çocuk yok.
Ondan sonra o zaman tamam. Tamam. Hadi be kanka ya. Uzanmam bitti mi?
Bitti. Oh, geldim geldim. Neredesin?
Buradayım, geminin içindeyim.
Aa bak kitaplık varmış. Kitap okuruz.
Evet. Sen yırtıcı ol. Dur. Kanka ya dur, ben yatakları yerleştireyim. Senin hangi renk olsun?
Şimdi yaratıcı. Evet arkadaşlar, yaratıcıya geçtik.
Evet.
Şimdi biraz gemiyi düzenleyeceğiz.
Hı hı. Herkes kendi şeyini alsın.
Tamam ben kendime ayarlayacağım.
Ben de.
Böyle bir yatak alacağım kendime.
Böyle ocak alalım da ısınalım.
Ha, ocak falan.
Sen de tahta falan al.
Gel benim yanıma bir.
Geliyorum.
Gel.
Neredesin?
Gel benim arkandayım. Bak buraya güzel bir kamp gibi bir yer ayarlayalım şöyle.
Heh.
İki tane yatak koyuyorum bu şöyle. Bak şundan.
Kanka.
Bak böyle yatalım. Böyle yatalım.
Kanka hayır, ben kırmızı aldım.
Tamam burası benimki. Diğer yere yatalım.
Benimki kırmızı, seninki mavi.
Tamam. Şimdi ben buraya sandık koyacağım kendime.
Şimdi ben ocak
Ocak da koyalım evet.
ben buraya koyayım. Yok ya.
Ocağı şuraya koy şuraya.
Biraz ben şuraya.
Tam orası da olur. Isıtır bizi.
Hı hı. Çok yakın oldu ya.
Sonra ben
Düşünce yanarız. Bak şöyle olabilir bak.
şöyle, ay yanlış oldu.
Böyle ben odunları falan getireyim kanka.
Şöyle bak bu benim sandığım, tamam mı?
Tamam.
Şu benim sandığım.
Ben de sandık alacağım, içine kömür falan dolduracağım.
Bak bu senin bu da bunun sandığı.
Yok. Ben ikili sandık yapacağım.
Tamam al yap.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam o ikili sandık yapacağım. Tamam.
Hı?
Ben de yaparım.
Herkes istediğini yapabilir bu arada. İlla kopya çekmek zorunda değiliz.
Tamam.
Evet, şimdi ben minik eşyalarımı buraya koyacağım. Bu benim. Şöyle ben bunları buraya koyacağım. Tamam, çektim Ecin ayağımı. Şimdi sandığımı da buraya koyayım.
Şimdi ben odunları yerleştirmeye başlayayım ben kanka.
Tamam sen yerleştir. Hatta terasa çık. Terasa oturma yeri falan yaparız.
Tamam. Yanımıza oturma yerleri yaparız. Biraz cam da koyalım. Ama kış gel ya kanka, değil mi?
Evet cam yapmayalım.
Yani o yüzden. Tamam. Dur dur. Tamam al o yastığı için ya. Kanka. On bugün çok sıcak. On bugün çok soğuk ya, ben üşüyorum.
Bence yağmur yağmaz inşallah ya.
Hı hı.
Teknedeyiz ya.
Kanka yağmur başladı.
Evet ya çok kötü. Neredesin ya?
Ben odadayım, dur. Üstümüzü kaplayacağım. Su gelmesin diye.
Tamam çatıyı kapat.
Tamam çatıyı çekil kanka.
Çatı kaç.
Hop kapatıyorum.
Oğlum oradan akmıyor ki zaten. Çınar o taşı kır. İstemiyorum.
Kırdım.
Tamam.
Nereye koyayım?
Üst kata gir, üst kata. Çatıları kapatmana gerek yok. Böyle kalsın, su girmiyor.
Üst katı şöyle kapatayım.
Üst kata çık.
Yarın da kırarız. Lan çok kötü ya. <laughs> Kan bizim oda senin tam üstün.
Hayır bak bak. Şöyle yapmalı. Dur dur. Bekle ben de geliyorum yukarı. Şöyle yapalım. Gel bir aşağıya.
Ah, geliyorum.
Bana da taş alayım, ben de alayım. Şimdi taş al herhangi bir.
Aldım.
Burayı kapat şöyle. Şuradan çekil bir. Sen de bu merdiven aynısı var ya içeride. Orayı böyle böyle kapat. Diğerini ama sen. Ben burayı kapatıyorum.
Başka merdiven var mı ki?
Diğeri var ya. Şu tarafta.
Nerede?
Bak burada var. Bak içeriye su giriyor.
Heh.
Allah'ım. Kapatıyorum al. Kapat şurayı da.
Şurayı da kapattım.
Ya.
Oh be.
Şöyle ya.
Oh be. Şimdi ocağımızı yakayım mı ben?
Yak yok hocam.
Yakayım mı?
Yak yak. Ben şuraya böyle bir sandık yapıyorum. Yemek sandıkları.
Ne yakayım acaba ya? Ne yakabilirim?
Bilmiyorum ki.
Vallahi odun yakıyorum.
Yemek sandığı yapıyorum.
Odun yakıyorum. Oraya bence şey koyalım ya. Çürük et.
Yarın sabah devam ederiz. Hadi yat.
Oğlum çok üşüyoruz ya. Çürük et pişer mi? Zaten işte bir şey olmaz, hiç umurumda değil. Onu geri diye koyalım. Şu odun ya pişmiyormuş. Kanka ne pişirebilirim? He?
Dur bekle ben halledeceğim.
Ver, sen ver bana ne pişireceğimi.
Hadi kanka ya. Ya hadi.
Oğlum bekle.
Tamam. Hadi bekliyorum.
Pişmiyor. Et koy et. Tahtayla et koy.
Ama tahta koydum zaten.
Et de bu. Et de koy.
Bence et koyayım kanka ya.
Tamam et koyalım pişer en azından sabah kahvaltımız olur da.
Hı. Nerede et ya? Tamamdır. Pişmiş.
Pişmiş bu.
Dur, pişmemişler burada. Yok, bunları pişiremem. Heh, pişmemişler. Şey pişirebilirim. Çiğ koyun eti, çiğ sığır eti, bir de tavuk.
Hadi koy artık.
Şunları buraya koyacağım. Bir tanesini alacağım. Hemen de buraya koyacağım. Çok üşüyorum ya. Tamamdır, burada odunumuz var. Oh! Oh!
Götüm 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 götüm.
Oh! Oh, götüm çok iyi. Götüm acayip iyi.
Tamam hadi yat.
Dur şunu da buraya yatacağım.
Hadi yat ya.
Dur. Oh. Oh. Çok iyi lan. Oh.
Ne oldu? Hala mı yağmur devam ediyor? Ah be güneş açmış.
Şimdi yağmur keseceğim.
Güneş açtı bile.
Evet. Evet yani.
Gel üst katların şeylerini açalım.
Tamamdır. Daha yapacağımız şeyler var. Gel bura mutfağımız olsun.
Sen mutfağı ayarla, ben üst katı ayarlıyorum keyif yerine.
Tamam. Şimdi ben buradan hemen şeylerimizi bulayım. Nerede onlar? Ya neydi adı? Sandık değildi. Bak neydi onların adı?
Fırın mı?
Hayır.
Ben de bilmiyorum ne demek çalıştığını.
Unuttum. <laughs> Nerede? Hadi hadi. Hadi. Ben görmüşüm. Dur bir dakika, burada bulabilirim. Neymiş şunun adı ya? Dur. Ya nerede? Allah Allah, nerede lan bu? Neyse. O zaman başka şey koyacağım.
Bak şemsiye yaptım.
Güzel. Yapmışsın, tamam güzel. Ne yaptın ya acaba?
Şimdi yukarı gelmişsin bakmışsın. Aa çok güzel olmuş demişsin.
Ben mutfağı yapıyorum.
Yap.
Sandık gibi bir şey. Şöyle kapısı var. Şöyle. Diğer kalanları da tahtadan. Nasıl bir şeydi? Yapılışı herhalde şöyleydi. Şöyle bak. Şuraları odun. Bak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Oğlum o nasıl bir şey? Ben nereden bileyim neyi anlatmaya çalışıyorum? Öyle bir şey ben nereden bileyim 11 12.
Dur.
1 2 3 11. Nereden bileyim ben öyle bir şey? Nasıl bir şey? Mutfakta mı kullanılıyor?
Heh, bu fıçıymış.
Yok ki.
<laughs> Evet, şöyle koyalım. Şuralara da pişecek için körük koyayım. O güzel çalışıyor yemek pişirmek için. Şuraları da kırayım. Bura artık sürüş yeri değil.
Neresi sürüş yeri değil?
Bura.
Ha tamam.
Şimdi kanka dur bir yanına geleyim ya, merak ettim.
Ben artık
Evet. Oha.
çakmaklar ayarlandı.
Oha.
Ayağımı sıkma.
Kanka.
Hı. Şimdi ben buraya bir şey yapacağım.
Şimdi ne yapacaksın? Kanka bak burada da gidiş yerimiz var.
Görürsün.
Ben bir tuvalete gidip geleyim.
Tamam.
Çete yaz, tamam. Kanka ben bir Minecraft'ta tuvalete gidip geleyim.
Hadi ye onu ye, bir yere sürme.
Dur şurada yapayım.
Ye, alırım yoksa. At ağzını bakayım. Attın mı bakayım? Aç ağzını. Derin aç ağzını.
Dur arkadaşlar.
Tamam ye.
Kanka.
Arkadaş oldunuz mu? Abim tut onu. Doruk yardım et ona.
Evet şu an onu bekliyorum. Acaba nerede? Kanka. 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 Başka ne yer leş. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu durum bir de doğru.
Bu kuzenim adı Doruk. Doruk. Ben videoyu bir.